Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. En sonunda E üç konferanslarının sonuna geldik. Dün akşam Nintendo'da yapıldı ve böylelikle konferans olayı bitti. Ama E üç daha yeni başlıyor biliyorsunuz. Çünkü konferansların hepsi E üçün başlamadan önceki günlerde yapılıyordu. E üç başladı. Artık bundan sonra yeni bir duyuru gelir mi? Gelmez ama e, duyurulan oyunlar hakkında yeni yeni videolar gelebilir. Yeni detaylar gelebilir. Yine de gözümüz kulağımız E üçte olacak. Videoları seyretmekten zaten canım çıktı, e, bir şeyler kaçmasın diye. Şimdi Nintendo e, ne yaptı konferansında? Aslında konferans dememek lazım buna. Çünkü bir konferans değildi. Zaten ismine de Showcase demiş. Pardon, Spotlight demiş Nintendo. E, yani bir, birisi çıkıp bir yere insanları topladı ve önüne çıkıp sahneye çıkıp bir şey konuşmuş değil. Nintendo önceden hazırlanmış yaklaşık bir yirmi beş dakikalık bir videoyu canlı yayında verdi. E, öyle milleti bir yere toplayıp bir gösteri yapmadı. En güzel de aslında sunum Nintendo'nun olabilir Nintendo fanları için. Çünkü hem yeni oyunlar duyuruldu hem geçmişte duyurulmuş oyunların çıkış tarihi verildi. Yani tam Nintendo severler için, aynı zamanda bazı oyunların ilk kez oyun içi görüntüleri de verildi. Nintendo sevenler için, Switch sevenler için gerçekten belki de en yararlı, en e, amacına uygun sunumlardan bir tanesi oldu. Peki Nintendo sahibi olmayan biri olarak ben e, burada ne aldım? Önce şunu söyleyeyim, Switch almayı düşünüyorum ben. Bakıyorum, bakınıyorum etrafıma. Eğer uygun bir tane bulursam Switch alacağım. O yüzden de ben de merakla izledim. Switch alırsam neler oynayacağım onları görmek istiyordum ve şunları gördüm. En başta şunu söyleyeyim, ben öyle Nintendo konusunda çok ahkam kesecek bir adam değilim. Bunu her zaman söylüyorum. O yüzden de daha çok haber şeklinde geçecek bu video. Üzerlerine çok fazla yorum yapmayacağım. Neler var bakalım. Öncelikle Xenoblade Chronicles ikinin e, oyun içi grafikleri gösterildi. Daha önce Ocak ayında sanıyorum duyurulmuştu e, bu oyun. Bir e, R P G oyunu ve bu oyun arkadaşlar bu sene sonunda geliyor. Zaten gösterilen oyunların çoğu iki bin on yedi yılında çıkıyor ki bu da e, beklemek adına ya da beklememek adına çok güzel bir hareket olacak. Nintendo oyunlarını biliyorsunuz zaten çoğu çok şirin olur ama bu gösterimde, bu sunumda şirinlik tavan yaptı. Öncelikle Kirby var. Yani aman Allah'ım, bu kadar şirin bir oyun olabilir mi ya? Tipler, renkler, atmosfer, arkadaki, e, arka plandaki görseller, her şey çok şirin. Yani öyle şirin ki otuz saniye sonra şirinlik komasına gireceğim zannettim. Bu kadar şirin.
Oyun bir platform oyunu, dört kişiye kadar oynanabiliyor. Zaten Kirby'yi biliyoruz. İşte onun oyunu. Yoshi var ondan sonra. O da acayip şirin. O da Mario'nun kaplumbağasıydı yanlış bilmiyorsam eğer. Onun da bir platform oyunu var. O iki bin on sekizde geliyor ama Kirby yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedide gelecek. Ee, yanlışım varsa kusura bakmayın. Yoshi de yine acayip şirin bir oyun. O da platform oyunu. E şirinlik deyince bir de Mario var. Mario'nun kendisi de <laughs> inanılmaz şirin. Diyorum ya yani şeyden sonra sunumun sonunda yani biraz böyle bir gideyim de Destiny oynayayım, God of War'ı açayım, bir daha seyredeyim. Ne olduk oğlum biz falan gibi bir şey geldi aklıma. Çünkü çok şirinler. Komaya girecektim şirinlikten. Mario Odyssey acayip yaratıcı, acayip yaratıcı bölümler. Yani level tasarımı, bölüm tasarımı videodan bile anlaşılıyor. İnanılmaz yaratıcı. Çöle de gidiyor, şehirde de, ormanda da. Mekanikler anladığım kadarıyla bölümden bölüme değişiyor. Birinde hopluyorsun, zıplıyorsun, diğerinde başka bir şey var. Bazen iki D platform gibi oluyor. Bir de şapkası var Mario'muzun. Zaten vardı. Bu şapkayı bu sefer etkin olarak kullanıyor. Hem atıyor, atıyor boşlukta üzerinden zıplayıp öbür tarafa geçiyor. E, şapkayı bir yaratığa atıyor, o yaratığı poses ediyor. Yani bildiğimiz Mario evil'mış meğerse. <laughs> Yaratığın içine giriyor, yaratık oluyor. Her türlü ama yani arabaya da giriyor, insana da giriyor, makineli şeye de giriyor, robota da giriyor. Her şeye giriyor. O da çok güzel olmuş. Super Mario Odyssey ise Eylül ayında geliyor. Bu da zaten en güzel haberlerden bir tanesi. Switch almak için bir neden daha. Sunumun ya da videonun ya da gösterinin ya da Showlight neyse artık ne haltsa ismi, onun en önemli anlarından bir tanesi de Metroid Prime dördün duyurulduğu andı. Ama aslında ne bir oyun içi görüntü vardı ne de C G I vardı. Hiçbir şey çıkmadı. Sadece Metroid Prime dört yanında dört, Metroid Prime yanında dört, altta da işte geliştiriyoruz diye bir yazı. Yani en azından bari bir on saniyelik de olsa bir C G I bir video yapsalarmış çok güzel olmuş ama Nintendo bu, yapacak bir şey yok. Metroid Prime Nintendo konsolu için çok önemli. Yani mesela Halo Xbox için ne demekse, God of War PlayStation için ne demekse Metroid Prime'ın da böyle bir havası var. Herkes bu oyunu devamlı bekler ama iki tane nesil geçti. Bir türlü devamını getirmediler. En son oyun on sene önce iki bin yedi yılında Wii'ye çıkmıştı. Wii sonra bitti, Wii U geldi, Wii U bitti ee, ve bir yeni bir Prime oyunu da Switch'e nasip oldu. Ama ne zaman gelir tabii ki bilemiyoruz. Çünkü belli ki daha gösterecekleri ellerinde hiçbir şey yok. Artık iki sene sonra mı gelir, üç sene sonra mı gelir? Nintendo'nun hızıyla bunu tahmin etmek gerçekten çok zor. Söylendiği ama yine bir şey gösterilmediği bir başka oyun da Pokemon oldu arkadaşlar. Yeni bir Pokemon oyunu yapılıyormuş. Sadece Core R P G e, oyunu olduğu söylendi. Yine ne zaman çıkacak, nedir ne değildir bu konuda hiçbir şey bilmiyoruz ama bir Pokemon oyunu geliyor. Başka neler var? Ee, şöyle bir hatırlayalım. Legend of Zelda'nın D L C'si geliyor iki tane. Ee, Rocket League geliyor Switch'e. Yani çok anlam verdiğim bir hareket olmadı ama yani güzel oynasınlar Switch sahipleri de. Ee, Fire Emblem Warriors'ın daha önce duyurulmuştu. Çıkış tarihi verildi. O da yine bu sene sonunda geliyor. Ve hatırladığım kadarıyla başka da bir şey var mıydı? Amiibo'su geliyor şeyin, Legend of Zelda'nın, yani ufak figürleri geliyor. Ee, bu şekilde zaten yirmi beş dakika kadar bir süresi vardı videonun. Bitti gitti. Aslında kısa ama dediğim gibi Nintendo severler için e, iyiydi. Çünkü daha önce duyurulan oyunların çoğunun bu sene geleceğini gördük. İki tane yeni Pokemon ve Metroid Prime gibi e, baba oyun duyuruldu. İşte şirin mus-, şirinlik muskası oyunlarımızı da gördük. Yani Nintendo fanları muhtemelen bu sunumdan son derece sevinçle ayrıldılar. Bir Nintendo Switch almak isteyen biri olarak da ben de sevindim. Alırsam demek ki oynayacak bol bol oyun var. Çünkü Nintendo aldıktan sonra insan düşünüyor ya bunu aldık da ne oynayacağız diye. <laughs> Görünen o ki oynanacak oyunda varmış. Eğer uygun bir Switch varsa lütfen bana söyleyin. Switch alacağım arkadaşlar. Satın alacağım. Arıyorum. Uygun bir tane arıyorum. Var mı elinizde? Varsa vallahi süper olur. Ama öyle bin altı yüz bin yedi yüz lira vermem ona göre. Ee, anlaşırsak alırım. Kullanılmış olursa da tercih etmeyebilirim. E sen de ne istiyorsun <laughs> diye soruyor olabilirsiniz. İstiyorum ama nasıl olacağını bilemiyorum. Size de söylüyorum işte. Nintendo Switch alacağım. Var mı elinizde? <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.